Hepinize merhaba, ben Ceren.
Ben Görkem.
Bu da Efe. <laughs>
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bize birçok soru geldi yakın çevremizden. Ee, biliyorsunuz ki biz Yaparsın Aşkım'a katıldık ve orada araba kazandık. Nasıl katıldığımızı çok kişi sordu bize.
Evet, başvuru süreci nasıl işliyor, neler yaptık, neler sordular, nasıl gittik, ulaşımımız nasıl oldu? Bu gibi soruları yanıtlayacağız bugün sizlerle.
Ee, istersen sen başvuruyu nasıl yaptığını söyle ilk başta.
Tamam. İlk önce başvurudan başlayalım o zaman. Biz başvuruyu, daha doğrusu ben e, internet sitesinden yaptım. Yaparsın Aşkım'ın internet sitesinden tam w w w nokta yapafox nokta com mu?
E, Fox nokta com neyse, aynen ve e, yaklaşık bir buçuk yıl önce yapmıştı Ceren. E,
Ya biz sevgiliyken falan yaptım. Ondan sonra nişanlandık falan derken üstünden iki sene geçti mi? Öyle bir şey oldu. Sonra ha öyle.
bayağı bir uzun süre geçti. Arkasından bizi telefonla aradılar.
Ya
Nasıl?
hayır, hemen aramadılar. Bir dur.
Evet. <laughs>
Şimdi bana bir kod gönderdiler. Dediler ki başvurunuzu bir güncelleyin. Hani bazı sevgililer oluyor, ayrılıyor mesela ya da evliler oluyor, boşanıyor. O yüzden tekrar bir güncelleme gönderdiler. Biz de o sırada evlenmiştik zaten. Ben tekrar güncelledim işte şeylerimizi. İşte ne bileyim soyadım olsun, bilmem başka bir şeyimiz olsun güncelledim. Ondan sonra bir, bir değil de üç dört ay sonra aradılar galiba.
Evet, yani Ceren'e ulaşamamışlar, beni aradılar. Ben de telefonu açtım. Yaparsın aşkımdan arıyoruz dediler ama ben pek inanmadım.
Ee,
Yani hani ya bizi kandırıyorlar falan dedim. Daha sonra telefonu kapattıktan sonra bana bir mesaj geldi. Zoom mesajı görüşülmesi için. Ben hala böyle bir tereddütteydim. Sonra gittik. Ee,
yani çok hızlı geçiyorsun. O sırada biz e, anneme araba alıyorduk. Dedim Allah Allah, araba arabayı çeker mi yoksa falan. Sonra Görkem'e dedim ki telefonla konuştu, kapattı dedim. Kim aradı? Yaparsın aşkımdan aradılar dedi.
ya.
Ya Görkem sen şaka mı yapıyorsun? Neden bana söylemiyorsun? Tam dedi ki ben dinledim yani telefonla konuşurken. Neyse hı, tamam falan dedi, kapattı bu. Dedim insan bir detay alır, bir şey yapar falan. Neyse işte Zoom şeyi de alınca, kodunu da alınca biz sen devam et.
Ya. Ondan sonra aynen mülakata girdik.
Birbirimize bir tık çalıştık aslında. Yani çalışmasak bence daha da kötü geçerdi yani.
Ee, Ya ama bize şey dediler, üç ay içinde hani, e, çağıracağız sizi dediler ama daha hızlı bir şekilde geri dönüş yaptılar.
Ha evet. Yani bir iki hafta içinde döndüler.
iki hafta, iki hafta içinde tekrardan geri dönüş yaptılar.
Ve hani sorduğumuzda en hızlı dönüş yani yapılanlardanmışız mesela. Çünkü bazıları mülakatı yapıyor. Yorumları da okuyorum aynı zamanda, takip ediyorum bu süreçte.
Ya iki yıl önce mülakat yapmışlar, hala haber bekliyor. Biri demiş ki beşinci mülakatımızı yapıyoruz ama hala çağrılmamış. Biz yani e, çağrılmamızın sebebi tesadüfen değil tabii ki de.
Tesadüfen. <laughs>
Ya biraz seni e, eğlendiriyor mu?
Nasıl ya?
Bu çiftlerin uyumu, enerjisi nasıl? Ona bakıyorlar. Hani e, yani sen nasıl düzgün konuşuyor musun?
Hayır, doğallığa baktılar.
Birbirini tamam doğallığa bakıyorlar ama laga luga konuşanları mesela almıyorlar.
E tamam işte.
Ya da
E sen böyle konuşursan iyi ki bizi aldılar. Logo luga ne demek ya? Ne demek? <laughs> Logo luga ne ya?
ya ben anlatmaya çalışıyorum Görkemciğim.
<laughs> Tamam Ceren'cim.
Biz böyle işte didiştiğimiz için de zaten beğendiler bizi. Büyük ihtimal yani. Neyse devam et.
Nerede kalmıştık?
<laughs>
<laughs> Sonra e, biz ilkinde gittik.
Yani işte bizi neden çağırlar falan diyor.
E, hani gidiş gelişi ve otel masrafları tamamen bizden çıkıyor.
Evet, size ait.
E, aynen size ait.
Ya eskiden her şeyi karşılıyorlarmış. Otellerinde falan ağırlıyorlarmış ama şimdi bir hani ya bir şey şey yapmadılar, karşılamadılar.
E, karşı, <laughs> karşılamıyorlar. Aynen. İlk yarışmaya gittik. Zaten ilk yarışmanın linkini aşağıya bırakacağız.
Evet.
İlk yarışmada da elendik. <laughs> Gitmemizle gelmemiz bir oldu zaten.
İlk yarışmaya gittik, evet. O yarışma e,
Evet. <laughs> Yiyemedin işte ya. Söylesene. Yiyemedim desene.
hayır hayır.
Hayret bir şey. Elendik.
Yani e, şöyle anlatayım. İlk yarışmada ilk yarışan bizdik. E, ilk çifttik. Orada e, oyun şöyleydi. Bir çay var. Bir de yedi tane de brownie yiyecek her her kişi. Yani yedi ben, yedi Görkem yiyecek.
Altı mıydı?
Hayır, yediydi.
Ha, evet.
İşte e, yedinciden sonra çay yok diye biliyorum. Sonra oyun başladı. İlk ben yarışıyorum bu arada. Ben şimdi ocak var orada. Gerçek ocak yani. Ocakta çaydanlık duruyordu. İlker Bey çaydanlıktan çayını koydu. Ben bir baktım ocağın altı full açık. Eyvah dedim, benim ağzım yanacak. Ben tabi bu stres sinir, e, sinir değil de stres. Sonra bir de ilk yarışmanın şeyi var. Herkes bana bakıyor. Allah'ım dedim, ne yapacağım? Neyse ben bir şekilde yaparım dedim. İşte üç iki bir dedi, başlattı. Ben brownie'yi kıt kıt iki tane attım. Ondan sonra benim böyle şey oldum. Oldum böyle yani yutamıyorum, çiğneyemiyorum, burama yapıştım.
Ha, hanımdan olacaktık.
Neyse dedim çay içeyim birazcık.
<laughs>
Allah'ım çay sıcak, ne yapsam ne yapsam. Gıdım dudağımla alayım dedim. Sonra bir çektim. Hii, ağzım, yüzüm, dilim gitti. Gitti benim ağzım, yüzüm gitti. Dedim eyvah, Görkem'e baktım o sırada.
Ondan sonra
Görkem ben gidiyorum dedim. Neyse dedim biraz yapmaya çalışayım, hani yutayım. Sonlara doğru biraz yedim artık, ne yapayım. Ama süre <laughs> çoktan geçmişti.
herkes, herkes Ceren'in kibarlık yaptığını düşündü ama halbuki o kibarlıktan değil, tamamen yutamadığındandı.
Hayır. Evet yani yorumları okuduk falan. Ya bu kız işte kibarlık yapacağım diye yememiş. Böyle şey yapıyor, havalı gözükeceğim diye. Ne alaka? Orada boğuluyorum aslında. Ağzım dilim yanmış.
Yani televizyonda izlediğinde gerçekten kolay geliyor bazı oyunlar ama <laughs> çok zordu.
Aynen ama orada zor.
Görkem'i zaten izlerseniz böyle
Ben yedim de işte benim yemem de bir işe yaramadı. Halbuki İlker Bey bize dedi çok iyi süre deyince ben de o güzelmiş dedim.
Hayır, çok iyi değil. Şey dedi yani ya e, üzülmeyin ama dedi çok kötü de bir süre değil dedi.
Ha, ya işte neyse.
Ama ben zaten anlamıştım.
<laughs> Elenmemi, elenmemiz için yeterli bir süreydi.
Aynen.
<laughs>
yüz yirmi bir miydi? yüz yirmi bir saniye falan.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum zaten.
Yani bizle yarışan bir kız var. Ee, onunla da hala görüşüyoruz yani sosyal medyadan. O kırk mı elli mi yaptılar?
Bizim elendiğimizdeki arabayı alan çift değil mi?
Evet, Sibel.
Görüş evet hala görüşüyoruz onlarla.
Yani onlar kırk mı elli mi ne yaptı? Ben böyle hatta videom var böyle yapıyorum <gasps> falan yapıyorum böyle. Yani gerçekten şok olmuştum.
Arkasından işte eve geri döndük.
Yani aslında şunu demek istiyoruz bir nevi. Ya herkesin bir şeye yeteneği var. Mesela bazıları çok iyi yiyordur. Yeme yarışmalarında kazanırlar.
Evet.
Bazılarının performansı iyidir. Performans yarışmasında kazanırlar. E bazılarının stratejileri iyidir yani, değil mi?
Biz aslında Biz aslında zaten hani orada e, yemek konusunda Ceren de ben de korkuyorduk ikimize gelmesinden.
Evet ben e, kekten keke çalışmadık da.
Kekten değil, kekten değil, yiyecek konusunda korkuyorduk.
Özellikle yeme hani var ya böyle.
İkisinde de yiyecek konusunda korkuyorduk.
Evet şey hani dolabın içinden çıkarıp yiyorsun falan ya, ben ondan çok korkuyordum.
Yani ondan sonra zaten o oyunların olduğu bölüm full yiyecekti. Arkasından gelen oyunlar bizim için idealdi. Çünkü bizim kondisyonlarımız spor yaptığımızdan dolayı iyiydi.
Yani evet biz biraz daha performans spor, yani spora daha yatkın olduğumuz için, sporcu olduğumuz için biz dedik performansı yaparız falan.
Evet.
Ama <laughs> o aşama, aşamaya gelemedik.
Eve döndükten sonra yaklaşık bir hafta geçti değil mi? Bir hafta ya da iki hafta geçti.
Ay ay bir hafta geçti.
Bir haftadan bir hafta sonra
Sonra biz elendik işte eve dönüş yolculuğuna geçtik. Sonra e, tekrar bizi aradılar. Hayırlı olsun dediler. Allah Allah dedim. Ne, neye hayırlı olsun?
<laughs> bir, bir şey de kazanmadık. Hayırlı olsun diyorlardı bir şey de kazanmayınca.
Ha, dedim efendim ne oldu? Dedi, dedi biz sizi bir daha çağırıyoruz. Aa dedi gerçekten mi? Ama bir de şöyle bir olay var, size bunu açıklayayım. Şimdi pandemide yarıştığımız için biz e, ilk elenen çiftler tekrar çağrılıyor. Hani yani bu zaten bizim hakkımız olan bir şey.
Hakkımız olan normalde değil de hani ya evet dört kişi yarışıyorsun ya, evet evet hak verirler.
Şey, hayır normalde hak veriyorlar sana. Hani bizi çok beğendikleri ya da çok böyle aa bunlar reyting getirdi diye tekrar çağırmadılar. Yani zaten bir hakkımız vardı.
Aynen.
Bunu bir daha bize söylediler. İyi dedik hadi hazırlan gidiyoruz falan. Bir hafta sonra <laughs> bir hafta sonra gittik.
Ve selam bir hafta sonra bir daha gittik.
Ya şöyle bir şey var. Onlar e, haftanın dört günü yayın yapıyor. Yayın, yayın değil pardon, e, program çekiyor.
Çekim
Bu zaten bizim e, bir hafta gitmemiz rahat bir aya tekabül etti. Neyse biz gittik. Ondan sonra bu sefer rakiplerimizin hepsi şeydi. İşte biz gibi pandemiden ilk elenen yarışanlar, çiftler pardon.
çiftler.
Ee, sonra biz bunlarla yine tanıştık, kaynaştık. Sonra bir kısa toplantı yaptılar. Ondan sonra bize e, şey aldılar, yarışma alanına aldılar. İlk baştaki oyunumuz e, neydi o?
Neydi?
Sarma peçeteyle.
Ha, peçeteyle sarma.
Ha dedik Görkem, bak bu sefer biz kalacağız, bu sefer yarışmacı olacağız. Yani öyle bir e, odaklandık ki anlatamam yani. Millet patır patır bayıldı, ben hala <laughs> ben hala Görkem'i sarıyorum falan. Yani iki kişi bayıldı, iki kişi kaldı. İkinci oldum ben. Diğer kız birinci oldu, Özlem. Ondan sonra e, işte bu kız bayıldığı için, en son bitiremediği için o elendi.
O elendi. Yapacak bir şey yok.
Sonra artık biz kaldık ya. O Görkem'le biz rahatladık, bir böyle üstümüzden yük kalktı.
Ee, o kadar Antalya'dan gelmişiz.
Çünkü ha
İlkinde elendik çünkü.
ya masraf sana ait, yol var yani ve e, insanların sana artık bir şey bekliyorlar. Hani kazandım demeni bekliyorlar.
Hı. Haber bekliyorlar.
İkinci kez de gidiyoruz ya. Bizde artık bir baskı oluşmuştu.
Aynen, bir de hepimiz ikimizin de spor yaptığını biliyorlar. O yüzden sürekli olarak hani siz kazanırsınız, siz yaparsınız falan.
Yani. Yani evet, çok fazla güven vardı hani üstümüzde. Sonra artık ikinci, üçüncü oyunlara geçtik. Oyunlar e, ikinci oyunda şeydi herhalde. Neydi o ikinci oyun?
Hatırlamıyorum.
<laughs>
<laughs> İkinci oyun şey, bizim buzdolabı kazandığımız oyun. Buzdolabı kazandığımız çamaşır asma oyunu var ya.
Ha ay körebe. Yani burada Görkem yavaştı.
Senin bana bağırdığın.
E bağırmadan olmuyor. <laughs> Hatta öyle bir yayınlamışlar ki şey diye, Ceren çığlık çığlığa falan. <laughs> Desibel rekoru pardon. Ya işte yapacak bir şey yok. Orada birazcık bağıracaksın, çağıracaksın ya da e, atik olacaksın. Hani bunlar şeye gelmiyor, naza niyaza bakmıyor artık. Böyle e, tuttuğunu koparacaksın yani.
Bir de masraf yapmışız o kadar.
Eğer oraya kadar. Evet, acılarını, acılara ver, acıları çıkaracağız.
<laughs>
Ay acısını çıkaracağız.
Ama şey ama şey demediler hani ilk başta bu yarışmanın sonucunda hani buz, buzdolabı veya da hani beyaz eşya kazanacağımızı söylediler ama
Ha. Şey çark var, evet çark.
çark çeviriyorsun.
Eğer o da şöyle oluyor arkadaşlar. Ee, en hızlı, yani en hızlı bitiren, en düşük sürede yapan çarka gidiyor, çarkı çeviriyor. O beyaz eşyalarda Profilo marka. Profilo'dan bir tane bir şeyini kazanıyorsun. Biz de en büyük ödülü çevirdik Görkem'le.
E aynen aynen buzdolabı çıktı ve buzdolabımız geldi.
Buzdolabı kazandık. Evet, buzdolabımız geldi.
En büyük boy bir buzdolabı geldi. X X large bayağı bir güzel.
Evet, X X large bayağı büyük. Biz onu kazandık ama şöyle bir şey oldu. Görkem'in mandalı tutmadı. Mandal attı, düştü. Biz sırf o mandal düştü diye iki saniyeden oyunu verdik. Ama hediyeyi aldık.
Neyse sonraki şeye geçelim.
Sonra zaten top yapıştırma oyunuydu.
Ha. Evet Görkem anlat bunu ya. <laughs> Sen anlat.
Top yapıştırma oyununda baktım ben herkes nasıl yapıyor, nasıl ediyor diye.
Ama nasıl top yapıştırma?
Ceren'in popo.
Top tenis topu ve e, poposuna cırtlı, cırtlı top diye geçiyor. Poposuyla alıyor. Ben sepete getiriyor. Ben sepetten topluyorum.
Ondan sonra işte koştum koştum atladım falan, bayağı bir tur attım ama e, ben fazla tur atıyorum, popoma o cırttan yapışmıyor.
Ay evet bizim cırt.
Nasıl yapıştığını anlayamadım.
Bizim cırt biraz, biraz eskiydi. Tutmuyordu.
Eski değil aslında cırtları, hayır cırtlar aslında yeni ama e, sanırım benim belimin üstündeydi birazcık.
Bence e,
O videoda görmem lazım.
hayır tutmuyordu. Bak eski diğerlerini izlersiniz arkadaşlar siz de. Diğer yarışanları iki yüz yirmi üçüncü bölüm. Ee, burada arka, diğer arkadaşlarım tutuyordu. Biz seninki tutmuyordu.
Ama sen çekiyordun, bayağı gelmiyordu.
Ben tamam ben çektim ama senin e, taktiksel yapmasaydık biz bu oyunu bırak.
Taktik time.
<laughs> Taktiksel.
<laughs> Taktik time. Ondan sonra bu yarışmayı da kazandıktan sonra biz direkt finale çıktık. Ee, finalde Hulo. Hulo.
Direkt finale mi çıktık?
Evet, çünkü finalist olduk. İki yarışmayı da biz kazandık.
Hayır.
Yo.
Kızlar biz e, biz e, şey kazanınca bir tane bir tane teker kazanınca iki kız yarıştı.
Evet, biz çünkü finaldeydik kesinlikle.
Ha biz direkt finale çıktık aynen. Şey ben direkt final oyununu anlatıyorum sandım da pardon.
Ha. Ondan sonra hula hula hop oldu yani final oyununda.
Yani orada kızlar da sürünme oynadı. Ben oynamadım. Ee, zaten şeyim vardı. Tekerim vardı. Neyse onda da işte Özlemler elendi. Belmalar kaldı. Sonra biz Belmalarla finale kaldık.
Biz kazandık ya. <laughs>
Ya direkt öyle geçilmez. Finale de hula hop atıyorsun. Çubuklar var böyle. Onda da yaylanarak atıyorsun. Ben zaten bunun taktiğini biliyordum. İlk oyunda Görkem çok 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 heyecan yaptı. Sonra dedim ki bizim orada fanuslar var ya. Fanusa girdik. Görkem dedim. Yapacaksın dedim. Bak buraya nereden geldik biz dedim. Nereden geldik ve şu an elimizden kaybetmeyeceğiz dedim.
Ha.
Sonra Görkem'e bir güç geldi, bir böyle.
İlahi güç geldi.
İlahi güç geldi. Taktikleri aldı, her şeyi yaptı.
Allah Allah diye attım.
Allah Allah Allah, bir giriyor sana oraya yayına donduran.
<laughs>
<laughs> Neyse orayı da hakkımızla aldık ve arabayı kazandık.
Arabayı kazandık. Haber bekliyoruz. Ne zaman arayacaklar?
Evet şimdi yaklaşık yaklaşık beş ay oldu galiba.
Yakın bir zamanda ararlar ya büyük. Aynen. Yani şimdi biz Ağustos'ta şey yaptık. Yo çok da olmadı. Ağustos'ta Ağustos'ta oldu.
beş ay oldu canım.
Şimdi Aralık'tayız.
Yani eski alanların beş ayda verdiklerini biliyorum. beş altı ay içinde.
Ama yakın zamanda verecekler. Ö T V'sini şu an biz ödeyeceğiz onun.
Evet evet Ö T V size ait.
<clears throat> Geri kalanını onlardan.
Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.